Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için Pratisyen Hekimlere Tüyolar adlı serimizin ikinci konusu olan acil serviste baş ağrılarına yaklaşım adlı videomuzu çekmekteyiz. Sizler için faydalı olacağını düşünmekteyim. Hazırsanız haydi başlayalım. Baş ağrıları bildiğiniz gibi acil servislerde oldukça sık başvuru sebeplerinden birisidir. Aslında normalde beynin kendi yapısı, kendi dokusu, parankim dokusu ağrıya duyarsızdır. Fakat beyni çevreleyen zarların herhangi bir iltihaplanması, o zarın çekilmesi, gerilmesi gibi durumlar bize ağrı olarak ortaya çıkmaktadır. Baş ağrılarının nedenlerini 200'den fazla olacak şekilde aslında belirlemişler ama hani gözünüz korkmasın, biz bu 200 nedenini bilmek durumunda değiliz. Acil hekimler olarak bizim bunlardan hangilerinin acil, hangilerinin acil değil kısmına aslında odaklanmamız ve ona uygun hangi tedavileri vermemiz gerekmekte ve hangi tetkikleri istememiz gerekmekte, bunları öğrenmemiz ve ayırt etmemiz gerekiyor. Ben sizler için bu 200'den fazla olan sebepleri kabaca acil olan nedenler ve acil olmayan nedenler diye ikiye ayırıp bir tablo şeklinde oluşturdum. Buradan bu bilgiye bakabilirsiniz. Şimdi bize bir hasta geldiğinde aslında elimizi en çok kuvvetlendiren, bizi ön tanılara, ardından tanılara götürecek olan şeylerin ilk başı anamnezdir. Hasta geldiğinde ona doğru soruları sorabilirsek ve ondan düzgün bir cevap alabilirsek işimizi %50 oranında neredeyse bitirmişizdir diyebiliriz. Peki neler sormamız lazım bizim hastaya? Öncelikle ağrısının nasıl bir ağrı olduğunu, ne zaman başladığını, tetikleyen herhangi bir şeyin olup olmadığını, daha önce böyle bir ağrı yaşadı mı, yaşamadı mı ya da bu ağrı hayatındaki en şiddetli ağrı mıdır şeklinde sorular sormalıyız. Buna ek olarak işte ek bir hastalığı var mı ya da bu ağrıya eşlik eden başka bir durum var mı? İşte bulantı, kusma, baygınlık gibi hani bu tür durumlar olabilir. Onun dışında işte bu ağrı bir kokuyla ya da ışıkla, gürültüyle tetikleniyor mu? Bunun yanı sıra ailesinde buna benzer baş ağrıları yaşayan insanlar mevcut mu? Hani bu tarz soruları sorup bizim tanıya gitmeden önce kafamızda güzel bir plan oluşturmamız gerekmekte. Tabii kafa travması geçirmiş mi ya da bulunduğu ortamda benzer ağrılar yaşayan insanlar da oluyor mu şeklinde de soruları unutmamamız lazım. Ben bu videoda sizler için acil serviste en çok gördüğümüz vakaları kendimizce bir tipleme oluşturarak bir sohbet havasında göstermeye çalışacağım. Hazırsanız ilk vakamızla başlayalım.
Buyurun, geçmiş olsun. Ne şikayetiniz var?
Hocam kolay gelsin. Benim çok şiddetli bir baş ağrım var.
Sağ olun.
Dayanamıyorum gerçekten.
Ne zaman başladı bu baş ağrınız?
Dün akşamdan beri var. Geçmedi. İlaç da aldım ama geçmedi. Benim hep olur zaten bu ağrım.
Daha önce de oluyordu yani.
Tabii tabii hep olur bu ağrım. Başımın bir tarafında çok şiddetli bir ağrı var.
Anladım.
Mide bulantım geliyor çok fazla, dayanamıyorum. İş falan yapamıyorum zaten. Yatıyorum. Karanlıkta uyumam gerekiyor ama şu an uyuyabilecek konumda bile değilim.
Hı.
Çok midem bulanıyor.
Anladım. Peki bu ağrınızı, yani hayatınızda yaşadığınız en şiddetli ağrı mıdır?
Yok, ben sürekli yaşıyorum bunu zaten. Yani hep oluyor ama herhangi bir tanı konmadı.
Hı hı.
Çok şiddetli mide bulantısıyla birlikte geliyor. Dayanamıyorum. Bir ilaç yapın lütfen. Ya bir iğne yapın.
Peki tamam. Peki böyle ışıktan, gürültüden çok etkileniyor mu? Böyle karanlık bir ortamda mı durmak istiyorsunuz?
Evet, karanlıkta uyumak istiyorum. Işık görmek istemiyorum. Şu an buranın ışığı bile beni rahatsız etti. Mide bulantım da çok var.
Anladım. Peki tam olarak nerenizde başınızın?
Şu an sağ gözümde böyle burası zonkluyor.
Göz çevresinde.
Evet, dayanamıyorum gerçekten.
Anladım. Tamam. Hemşire arkadaşlar, bir vitallerine bakalım. Evet arkadaşlar, burada da kısaca size özetlemeye çalıştık. Hastamızın düzgün bir şekilde anamnezini alıp ardından ikinci aşamada da vital parametreler ve muayene kısmına geçmemiz lazım. Bizim hastamızın vital parametrelerinde herhangi bir anormallik yoktu. Nörolojik muayenesine bakacak olursak da öncelikle hastamızın kraniyal sinir muayenelerini, kas gücü muayenelerini, işte göz muayenelerini, varsa hani papilödem ya da gözde bir kızarıklık vesaire var mı yok mu, bunlara bakarak muayeneye devam ettirmemiz lazım. Bunun dışında tabii ki hastada bir ateş ya da enfektif parametre olduğunu düşünürsek, bilinç bulanıklığı, genel durumda bir bozukluk düşünürsek ense sertliği bakılabilir. Hani santral sinir sistemi enfeksiyonlarını ekarte edebilmek adına. Yine bunların haricinde ağrıyan bölgeye palpasyonla dokunup atıyorum şakaklarında bir ağrısa bu işte temporal arterit olabilir mi acaba diyerekten palpasyonu da muayene etmemiz lazım. Bu muayeneler sonunda da bizim hastamızın bu vakada nörolojik muayeneleri olağandı. Ve hastanın aldığımız anamnezlere dikkat ettiyseniz ağrısının tek taraflı olduğunu, daha çok zonklayıcı tarzda bir ağrısı olduğunu, yine eşlik eden bir bulantısı olduğunu, ışıktan, gürültüden çok fazla etkilendiğini ve hiçbir iş yapamayacak düzeyde bir ağrı tariflediğini fark ettiniz ve dikkat ettiyseniz dün akşamdan beri ifadesini kullandı. Yani yaklaşık bir 24 saatlik periyottan bahsediyor. Tüm bu bulgular bize bu vakamızın aslında bir migren vakası olduğunu düşünmekte. Çünkü migrende de bildiğimiz gibi ağrı tek taraflı olur, zonklayıcı tarzda bir baş ağrısı olur. Genellikle 4-72 saat süreyle sürer ki hastamız da bize dün akşamdan beridir ifadesini kullanmakta. Yani yaklaşık bir 24 saati devirmiş. Ardından hasta ışık ve gürültüden oldukça rahatsız olduğunu belirtiyor. Yani fotofobi ve fonofobisi mevcut hastamızın.
Eforla ağrının arttığını, herhangi bir iş yapamayacağını bahsediyor ki bu da yine migren tanılarına uyumlu. Daha çok hasta karanlık bir ortamda uyuyarak bu dönemi geçirmek istiyor. Tüm bunları birleştirdiğimizde bizim karşımıza çıkan tanı migren. Peki biz migren tedavisinde ne yapacağız? Şimdi acil servis yaklaşımıyla aslında nörolojik anlamda, nörolojik polikliniği anlamında yaklaşım birazcık da farklıdır. Acil serviste verebileceğimiz ilaçlar çok çok geniş, elimiz çok kuvvetli değildir. Ne yapabiliriz biz bu hastaya? Öncelikle ağır analizi anlamında
Deksketoprofen.
ya da diklofenak tarzında ilaçlarla ya da çok zorda kalırsa yine parasetamolle verebiliriz. Analizine yönelik. Onun haricinde bulantıları eşlik ediyorsa, yani eşlik eden semptomlarına yönelik de işte metoklopramid ya da ondansetron tarzında antiemetikleri ekleyebiliriz. Yine hastanın durumu çok iyi değilse, ağrısı çok şiddetliyse oksijen tedavisi açabiliriz ki aslında normal şartlarda migrende hani oksijenin yeri net olarak vardır denmez ama klinik anlamda biz kendi tecrübelerimize dayanarak bu tarz hastalarda oksijenin fayda ettiğini kendimizde görüyoruz. Yani sizlere bunu da aktarmış olayım. Bunun dışında hastamızı taburcu ederken de mutlaka nöroloji polikliniğine başvurmalarını önererek taburcu ediyoruz. Şimdi isterseniz ikinci vakamızı görelim. Buyurun, geçmiş olsun. Ne şikayetiniz var?
Kolay gelsin hocam. Benim baş ağrım var da bir iğne yapar mısınız bana?
Nasıl bir baş ağrısı bu?
Ensemden bir ağrım var.
Enseden başlıyor.
Evet, sıkıştırıyor böyle kafamı iyice, çok rahatsız etti beni. Bir iğne yaparsanız.
Ne kadar süredir var bu ağrı?
Ya iş yerinde oldu. Ben biraz patronla tartıştım da ondan sonra aynen ondan sonra başladı şu ense tarafımdan.
Yani bir tartışma sonrasında oldu. Anladım.
Çok rahatsız ediyor.
Var mı bir ek hastalığınız sizin, tansiyon, şeker, herhangi bir şey?
Bir hastalığım yok hocam benim. Hı hı.
Herhangi bir hastalığınız yok.
Yok yok yok.
Hiç ilaç kullandınız mı bunun için?
İlaç da kullanmadım. İşte işten çıktım buraya geldim.
Hı. Peki bu hayatınızda yaşadığınız en şiddetli ağrı mıdır sizce?
Yok hani öyle çok ağrılarım olmaz benim. Şiddetli de değil aslında. Çok da işten çıkınca artık ilacım da yok. Acile geleyim de iğne yaptırayım dedim.
Anladım. Tamam. Hemşire arkadaşlar bir vital parametrelerine bakalım. Evet arkadaşlar, bu hastalığınızda da gördüğümüz gibi ağrı bir stres sonrasında başlamış ve işini devam ettirebilmiş, işinden ayrılmamış, işi bittikten sonra hastaneye başvurmak ihtiyacı duymuş hastamız. Bunun haricinde fark ettiyseniz ağrının başlangıç yeri ense kısmından ve yukarı doğru yayılan ve sıkıştırıcı tarzda bir ağrıdan bahsediyor. Yaşadığı en şiddetli ağrısının da olmadığını söylüyor. Çok fazla baş ağrısı yaşamadığını belirtiyor. Bu hastamızın da vital parametrelerinde bir problemi yoktu. Tüm bulguları olandı. Ek hastalığı olmayan hastamızın tüm bu anlattığı analizinden edindiğimiz bilgilerle karşımıza çıkan şey aslında nedir? Gerilim tipi baş ağrısı. Peki ikinci aşamada yine unutmamamız gereken hastamızın muayenesi mutlaka. Nörolojik muayenesine de yine bu hastamızın tüm kas güçleri olsun ya da nörolojik tüm değerlendirmeleri olağan şeklinde değerlendirdik.
Bu hastanın tedavilerinde peki ne yapacağız?
Hocam bana tomografi momografi çekmeyeceksiniz mi?
Diklofenak türevini
İğne yaptılar hiç geçmedi ya. Bir tomografi çekin ya.
hanımefendi şimdi iğneden sonra bir sabredin. Bunlar mucizevi ilaçlar değil, iksir değil. Yarım saat içerisinde etkisini göreceksiniz şeklinde ifadelerle hastamızı ikna edebilirsiniz. Onun haricinde diklofenak türevi ya da parasetamol türevi ilaçları IV ya da intramüsküler, yani ilacın hangisi uygunsa o şekilde tedavi yöntemlerini seçebiliriz.
Deksketoprofen.
Birazcık daha ağır vakalarda, ilerleyen vakalarda yine narkotik analjezikler aklımızda bulunsun. Evet, şimdi üçüncü vakamıza geçelim.
Hocam BTMT çekmeyeceksiniz mi ya?
<laughs> Teyzeciğim hoş geldin. Buyur, ne şikayetin var?
Oğlum benim başım çok ağrıyor ya.
Ne oldu? Hayırdır ya? Niye ağrıyor başın?
Ya ben tansiyon hastasıyım. Galiba benim tansiyonum yükseldi. İlacımı da içmeyi unutmuşum sabah. Oğlan iç dediydi, içmedim ama.
Neresi ağrıyor başının? Enseden mi ağrıyor?
Başım, evet buram ağrıyor. Çok burası çok ağrıyor bu ensem. Bir tansiyonumu ölçüverin benim.
Daha önce de böyle olur muydu senin?
Olur olur, ben arada unutuyorum ilacımı içmeyi.
Hep oluyor böyle.
Evet, tansiyonum çıkmış benim galiba.
Genelde ölçer misin tansiyonlarını? Nasıl olur?
Ya ben ölçemiyorum tabii, bilemiyorum ama oğlum falan gelince ölçü veriyor. Yüksek çıkıyor hep diyor. İlacını iç diyor ama ben unutuyorum herhalde ondan, evet.
Yüksek diyorlar. Unutuyorsun ilacını. Anladım. Peki var mı böyle bulantı, kusma herhangi bir şey yanında ek olarak?
Ya öyle içim az önce bulanıverdi de şu an yok öyle bir şey. Başım çok ağrıyor.
Anladım.
Bir tansiyonumu ölçüverin.
Tamam. Hemşire arkadaşlar bir ölçelim tansiyonunu. Evet arkadaşlar, bu hastamız da klasik tatlı tontoş teyzelerimizden. Hipertansiyonu olan teyzemiz. İlaçlarını düzgün kullanmadığını anlatmakta. Ağrısının ense bölgesinden başladığını ve orada da yoğunlaştığını belirtiyor. Bariz bir hani eşlik eden semptomdan bahsetmedi. Bulantısı, kusması çok bariz bir şeyden bahsetmedi. Bu hastamızın vital parametrelerinde ise tansiyonunu 18'e 10 şeklinde ölçtük. Yani hasta hipertansif durumdaydı. Peki biz bu hastalarda hipertansiyondan ötürü olan baş ağrılarında ne yapmamız lazım? Tabii ki yine unutmamamız gereken nörolojik muayene. Çünkü özellikle hipertansif hastalarda nörolojik muayenede bir anormallik saptarsak bunun altından masum olmayan durumlar da çıkabilir. Biz bu hastamızı nörolojik muayenesini detaylı olacak şekilde yaptık. Ense sertliğinden tutun da tüm kas güçlerine kadar yine duyu muayeneleri olsun, göz muayeneleri olsun hepsini olağan şekilde yaptık ve sonunda herhangi bir patolojik bir şey saptamadık. Peki bu durumda ne düşüneceğiz? Hipertansiyona bağlı olan bir baş ağrısı şikayeti mevcut. Peki önemli soru. Biz bu hastalara analjezik yapalım mı? Şimdi arkadaşlar hastanın analjezik yaptığınızda belki bir miktar tansiyonunu düşürebilirsiniz ama buradaki asıl sorunu çözmeniz lazım öncelikle. Bu hasta şu an hipertansiyon ve bu şekilde devam ederse ilerleyen safhalarında başka problemlere sebebiyet verebilir. O yüzden öncelikle hedefiniz tansiyonu düşürmek olmalı.
Uygun hastanın ek hastalıkları var mı ya da kendi kullandığı tansiyon ilaçlarına bakıp araştırıp ona uygun şekilde hangi antihipertansif uygunsa ve elinizde hangisi varsa bunları uygulayabilirsiniz. Ben size burada şu an antihipertansiflerden bahsetmek istemiyorum. Belki bir başka videomuzda yine bu konuya değiniriz. Ama bu hastalarda antihipertansif verip yaklaşık 45-50 dakika sonra tekrar tansiyon kontrolü aldığınızda belli bir seviyede tansiyonu düşürdüyseniz ve hasta hala hafif de olsa ağrım var derse bu hastalara da yine analizi yapmaktan korkmanıza gerek yok. Çünkü muayenenizden eminseniz ekstra hani korkacağınız bir şey olma ihtimali çok düşüktür. Size tavsiyem bu hastalara da yine analizi yapıp hastayı rahatlatmayı seçebilirsiniz. Evet, şimdi dördüncü vakamızı görelim. Buyurun, hoş geldiniz. Ne şikayetiniz var?
Kolay gelsin oğlum.
Sağ ol.
Benim biraz baş ağrım oldu da bir iki üç saat önce hala da devam ediyor.
Hayırdır? Hı hı.
Bir de böyle tencereyi tutamadım gibi oldu. Elimden düşürdüm. O sırada da kızla oğlanla konuşurken bir şeyler söyleyememişim herhalde. Dilim dönmemiş gibi olmuş. Ben o anı tam hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Sendeledim gibi oldu.
Hı hı.
Tuttular beni acile getirdiler işte.
Anladım.
Ondan geldik.
Senin var mı tansiyon hastalığı falan bildiğin ek bir hastalığı?
Yani böyle sınırda yüksek gibi çıkıyordu ama çok da ilaç kullanmıyorum yani bildiğim bir şey yok.
Hı hı. Çok ilaç kullanmıyorsun. Şu an ağrın devam ediyor mu başında?
Evet, başım ağrıyor.
Neresi ağrıyor başının?
Şu tarafım gibi ağrıyor şurası.
Kafanın üstü gibi ağrıyor.
Evet evet.
Anladım. Var mı peki böyle bulantı, kusma herhangi bir şey oldu mu?
Öyle bulantım yok. Biraz hafif başım döner gibi oldu o sendelediğimde ama şu an bir şeyim yok.
Hı hı. Böyle bir baygınlık falan yaşadın mı?
Ya işte o anı tam hatırlamıyorum. Bir şeyler demişim çocuklara. Elim tutmadı gibi oldu benim tavayı.
Hı hı.
Yemek yapıyordum ben.
Hı hı.
Bir şeyler yapıyordum mutfakta.
Hı hı.
Ondan sonra çocuklar tuttu getirdi beni buraya.
Peki hiç daha önce böyle bir şey yaşadın mı?
Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım.
İlk defa böyle bir şey oldu.
Yok, ilk defa.
Anladım. Hadi bakalım hemşire arkadaşlar bir tansiyonunu ölçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu hastamız gördüğünüz gibi bilinci açık, genel durumu hani iyi, oryante koopere olmasına rağmen tariflediği öyküde bundan birkaç saat öncesinde genel durumda bir bozulma, oryantasyonunu kaybetme ve yine sol kolunda bir güçsüzlük, ağızda dilde bir peltekleşme şikayeti olduğunu belirtiyor. Bu hastamızın tansiyonlarında ise 190'a 110 şeklinde bir tansiyon geldi. Onun dışındaki vital parametrelerinde bir anormallik yoktu. Burada önemli olan nokta yine nörolojik muayene. Bu hastamızın nörolojik muayenesinde sol üst ekstremitede güç kaybı mevcuttu. Yaklaşık 4/5 şeklindeydi. Yine sol alt ekstremitede 4/5 şeklinde bir güç kaybına sahipti. Hastanın benim muayene esnasında dilinde bir peltekleşme olduğunu ben fark etmedim ama yanındaki oğlu teyzenin konuşurken yuvarladığını, isimlerini söyleyemediğini ve bir an için hani nerede olduğunu unuttuğunu Burasının neresi olduğunu bilemediğini fark söyledi bana. Ama hani çok uzun süre devam etmemiş. Şimdi bu hastada bizim bu muayene sonuçlarında mutlak ve mutlak görüntüleme almamız lazım. Çünkü nörolojik anlamda muayene bulgusu pozitif olduğu için bir kanama ya da bir iskemi durumları söz konusu olabilir. Peki biz bu hastalarda hangi görüntülemeleri alabiliriz? Size kısaca bir tablo oluşturdum burada. Yine bu hastalarda tomografi görebiliriz. Kanama gibi bir durum var mı yok mu? Bunu anlayabilmek için. Tomografide de yine akut dönemde hiperdens alanlar görürüz. Kronik dönemde hipodens alanlar görebiliriz. Bunun dışında BT anjiyo görebiliriz. Bu da damarsal patolojiler açısından bize bilgi verecektir. Yine beyin boyun anjiyo BT alabiliriz. Bunlar da karotis ve vertebra damarların patolojileriyle alakalı bize bilgi verebilir. Yine acil şartlarında opaklı beyin BT görebiliriz. Bu da bize beyin tümörü ya da bir apse varlığında yardımcı olacaktır. Son olarak da yine difüzyon MR görebiliriz. Difüzyon MR'da da bir iskemi bulgusu var ise bize olumlu pozitif sonuç verecektir. Biz en çok acil serviste opaksız beyin BT ile difüzyon MR'ı kullanırız. Hani bunların sonucunda bir sonuca varamazsak, hani bu görüntüleme sonucunda, o zaman yine dediğim gibi diğer anjiyografileri düşünebiliriz. Bizim bu hastamızda beyin BT çektiğimizde sağ tarafta parankimal bir tutulum, daha doğrusu parankimal bir kanama alanı olduğunu tespit ettik. Hastayı ilgili branşlara danışıp ardından bir yoğun bakım ünitesine yatışı gerçekleşti. Fakat burada yine dikkat etmeniz gereken, bu hasta hipertansifti hatırlarsanız 190 seviyelerinde tansiyonu. Kanama olan hastalarda tansiyon seviyelerini en azından 140, yani 150'nin altında tutmamız önemlidir. Buna uygun ilaçları hastamıza IV yoldan verip monitorize bir şekilde izlememiz gerekmektedir. Son vakamız, 5. vakamız. Haydi buyurun. Buyur ablacığım, geçmiş olsun. Ne şikayetin var?
Merhaba, ben dün yeni sezaryen oldum da bugün yataktan bir kalkarken başım böyle döner gibi oldu.
Hı.
Şimdi de bir ağrım var, baş ağrım var şiddetli.
Şiddetli baş ağrım var.
Evet.
Anladım. Peki bu sezaryen'i belden iğneyle mi yaptılar?
İğneyle yaptılar, evet.
Anladım.
Hala da biraz ağrım var.
Kullandın mı hiç ağrı kesici falan?
Kullanmadım da bana şey dediler, çay kahve iç dediler. Öyle onu yani çok içmedim öyle bir zararı olur bebeğe de şey olur diye.
Hı. İçmedin mi? Çok içmedin. Anladım. Anladım. Bir diğer parametrelerine bakalım arkadaşlar. Şimdi bu hastamızda klasik sezaryen sonrası, epidural anestezi sonrası şiddetli baş ağrısı şikayetle başvuran hastamız. Emin olun bu tarz hastalardan da yine acil servislerde çok göreceksiniz.
Şimdi aslında elinizin kolunuzun bağlandığı hasta gruplarından birisi bu. Çünkü hasta emzirdiği için elinizdeki birçok kuvvetli silahı kullanamıyorsunuz. Ve epidural anestezi sonrası oluşan ağrılar gerçekten de 3 gün 4 gün boyunca sürüp verilen tedavilere yanıtsız kalma ihtimali çok yüksektir. Ne yapabiliriz bu hastaya? Damar yolundan yine parasetamol verip oksijen tedavisi açıp yine IV hidrasyonları sağlayabiliriz. Ve hastaya mutlaka bol kahve, kola tarzında besinlerle, içeceklerle beslenmesini tavsiye edebiliriz. Özellikle ilk 2 gün, 3 gün. Bir de bu hasta çok yüksek ihtimal yattığı yerden erken hareket ettiği için de bu ağrılar oluyor. Çünkü epidural anestezi yapılan bölgeden BOS sızıntısı oluyor ve bu ağrıların asıl kaynağı da aslında bu oluyor. Evet arkadaşlar, size baş ağrılarına yaklaşımı vakalarla, örneklerle özetlemeye çalıştım. Benim bu bahsettiğim vakalar dışında tabii ki birçok sebep var. İlk başta belirttiğim tabloda da işte bir sinüzit olabilir, diş, kulak ağrıları olabilir. Bunların hepsi baş ağrılarına sebep olabilir. Ama bunların hani genel olarak hepsinde, acil olmayan nedenlerin hepsinde elinizde bulunan ağrı kesici ilaçlarla ve yaptığınız nörolojik muayeneye güvenerek bu hastaları tedavi verip taburcu edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer ki aklınızda takılan herhangi bir şey varsa bana yorumlar kısmında bırakıp yardımcı olabilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadar size bilgi vermeye çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.